İşte anne babalar da çocuklarını aklı baliğ olana kadar hani helale harama dikkat ederek daha hamileyken dikkat ederlerse çocuklarının iyi yetişmesi için, inandığı gibi yaşaması için o çocukları bu aklı baliğ olana kadar inandığı gibi yetişirlerse o çocuk hem kendine faydası olur, hem anne babasına faydası olur, hem insanlara faydası olur. İşte Allah dostları böyle yetiştiği için Allah dostu oluyor. Yani helal harama dikkat etmişler onların anne babaları. Onlara onun için çok sıkıntılar da çekmişlerdir ama şimdi burada çok sevdiğimiz bir şey var. Yemek türü olarak diyelim ama haram bulaşmış. Orada kuru ekmek var ama helal. Ne yapacağız? Biz imanımızı kurtarmak için kuru ekmeği tercih edeceğiz. O çok sevdiğimiz baklavayı yemeyeceğiz. Niye? Haram var onda çünkü. Allah Teala haram yiyip tövbe etmeyeni azap edeceğim diyor. Hesabı azap. Dikkat etmek lazım inşallah. Ha? Onun için hani Allah dostları bu şekilde çok titiz olarak harama dikkat ettiği için Allah Teala onlara o şeyi vermiş yani, tamam mı? Vasfı. Peygamberler de böyle yaşamış. Bize en güzel örnek bunlar zaten. Kendi kendimize örnek olamıyorsak değil mi? Bugün okullarda da bunların birçoğu öğretilmediği için değil mi? İşte Peygamber Efendimiz son peygamber güzel ahlak üzerine yaratıldığı için en doğrusu, tamam mı? Yani bunu <clears throat> çünkü Allah dostları öyle yaşıyor. Allah dostlarının o hale gelmesinin sebebi onlar bize birebir yaşıyorlar. Biz bir kısmını yapsak yine selamet olur Allah'ın izniyle. 4000 tane sünnetiyle 1 milyon hadisiyle yola çıkarak bir ömrünü onlara vererek yaşıyorlar. Onun için Allah dostu oluyor. Biz bunların az bir şeyini yapsak ama haramları terk ederek yine selamete ulaşırız. Hepsini yapamasak gücümüz yetmedi. Ama bunları da yapmıyorsak o zaman bizim dünyamız da tarumar olur, mahvolur. Ahiretimiz de mahvolur. Hani yaşadığımız hesabının cezasını Allah Teala ceza olarak verir bize. Allah muhafaza. Onun için Allah kulluk için önce ilim öğrenmek var. Doğruyu öğreneceğiz. Bunu da sağlam kaynaklardan, işte bu sağlam kaynaklarda eğil insanlardan, kalbimizi mutmain yapan insanlardan, görünce Allah'ı hatırlatan insanlardan öğreneceğiz. Tamam mı? Böyle insanlar günümüzde az da olsa var. Yani her yerde olmasa da böyle insanların alışkanlıkları neresidir? Eğlence yerleri değildir. O insanlar nereye gider? Ezan vakti camiye giderler. Tamam mı? Namazını kılarlar. Ondan sonra eve giderler. Yani işi varsa işine giden olur ama hani Allah Teala yeter ki insan istesin, Ya Rabbi en güzeli bizi iyi insanlarla karşılaştır. Bak. Tamam, bu dua işte o insanları tanıtmak için önce Allah'tan isteyecek, tamam mı? Ya iyi insanlar dedim, Allah Teala o insanları karşına çıkaracak senin. Dünyanın bir ucunda da olsa getirtecek veya bulduracak sana. O insanlar var az da olsa. İşte bu insanların itibar etmek lazım sözüne. Bu insanlara örnek almak lazım günümüzde de. Az da olsa var.
Onun için zaman zaman bunlar onları o yetiştirdiği güzel insanlar tarafından isimleri zikrediliyor. Bu Allah dostlarının günümüzde. Bunları arayıp bulmak lazım. Bunların sohbetlerine gitmek lazım. Din nasihattır. Çünkü sahabe sohbetle yetişmiş. Onun için din nasihat sözü Allah'ın emridir. Hani cem olun diyor Allah Teala önce. Onda cem olduktan sonra bir araya gelin. Niçin toplandık? Allah'ın izniyle. Değil mi? Ebu Bekir Sıddık'ın zikir halkası gibi. Zikir halkasının şeyi o. Piri o yani. Peygamber Efendimiz bile katılıyor halkaya. Onun için demek ki peygamberlerin görevi neymiş? Allah'ın emir ve yasaklarını yaşayan ve insanlara bildiren, o günümüzde o yaşantıyı yaşayan insanları ulaşamıyorsak radyolardan kanallarını kuracağız, bulacağız. Tamam mı? Ve duyduğumuzdan gideceğiz, bakacağız. Ehl-i sünnet itikadında çoğumuz. Ehl-i sünnetse bakacağız, gideceğiz, dinleyeceğiz. Ama şimdi nasıl bu medya kafamızı karıştırdı değil mi? Böyle abuk subuk şeylerle iyi insanlar da çıkmaya başladı Allah'ın izniyle. Hani Allah Teala sabredenlere şerleri hayra çeviriyor. Şimdi iyi insanlar da çıkmaya başladı elhamdülillah. Bu radyoları, televizyonlara. Onların sözüne itibar edeceğiz ama her şeyden önce Allah'tan isteyeceğiz. Tamam mı? Helal rızık isteyeceğiz. Bunlarla beraber yapılan ibadetlerimizin daha sağlıklı olması için Peygamber Efendimiz sünnet senesine birebir sarılacağız. Onun sözü hadislerle yola çıkacağız. Onun dışında işler insana çıkmaza sokar. Çıkmaz sokaklarda ateş vardır. Ateş de cehennem ateşidir. Ona dikkat edeceğiz. Demek ki Kur'an'ı yaşayan ilk peygamberdir. Onun varisleri vardır. Şimdi günümüzde Allah dostları. Onların sohbetlerine iştirak edeceğiz, katılacağız, dinleyeceğiz. Namaza başlamaya engel olan tek şey günümüzdeki aldatıcı haramlardır. Gizli ve açık haramlar. Artık açıktan işleniyor. Tamam mı? Niye? Çünkü bir insanın aklı baliğ olmuş bir insanın üzerinde o haramı alışkanlık haline getirmişse, değil mi? Yani ümmetime faizin tozu bulaşacak ama sen gidip de işte benim evde hırsız paramı çalar, git bankaya yatır, bankada dursun. Senin paranı sen faizini almasan da kullanıyor. Faizi o senin paranla kullanarak bir sürü insanı darmadağın ediyor, değil mi? Haramları yeryüzüne daha çok yaymış oluyor. Artı mesela devamlı içki içen, devamlı faizi sigara eden, devamlı zina yapan, devamlı kumar, Allah'ın 10 tane kebair günahını bir tanesi devamlı yapılıyorsa onu terk edildikçe başını secdeye koymak çok zor olur. Tövbe etmezse. Önce tövbe edecek, tövbe istiğfar edecek. Ya Rabbi <clears throat> ben namaz kılmak kılamıyorum. Senin diyor devamlı yaptığın bir şeyler var mı diyorum Allah'a karşı. Bazı bazı. Var ki başını secdeye koymuyor.
Ama Hazreti Ali radıyallahu anh kerem çocukken iman etti. Tabii ki ne Allah'ın mucizesi bu. Karşısındaki peygamber çünkü. <coughs> Ama herkese, her çocuğa öyle nazım olmaz ki. <coughs> Ama <coughs> 10 yaşına kadar bir çocuk allame oldu. İşte Cübbeli Ahmet öyle yaşamış. 5 yaşında vermiş. <laughs> Mübarek, tamam mı? 10 yaşında ilim öğrenmiş. 10 yaşına kadar. Bu aklı baliğ olduktan sonra böyle işte televizyonda radyoya çıktığı gibi konuşmaya başlamış. 14-15 yaşında. Hatip olmuş.
Ayaksız, kolsuz, kanatsız kalmış bir kuştur yetim. Ağlar, yanaklarında kurur gözyaşı. Duvar diplerinde çizer yalnızlığın resmini. Boynu bükük olmayı en iyi onlar bilir. Masumiyet en çok onlardadır. Şefkate en çok onların ihtiyacı vardır. Zemheri de sevgisizliktir onları üşüten, soğuk değil. İşte öyledir yetim. Biz de olabilirdik gözyaşıyla üşüyen. Biz de olabilirdik bayramın anlamını unutan, hatta hiç bilmeyen. Biliyorsak şükredelim. Biliyorsak aralayalım cennetin kapısını. Yetimler, garipler, kimsesizler bizi bekliyor bir yerlerde. Daha fazla bekletmeyelim onları.